Bir önceki videomda Herobrine'in modsuz gelmediğini gösterdiydim. Şimdiki videomda Face'tekini göstereceğim. Face'te de Minecraft 1.5.2 var. Face'te oynayamayanlar için söylüyordum. Oynamayanlar üzülmesin. Face'te var. Face'e yazın. Çıkalım. Şimdi Facebook Face'te Minecraft var. Hem de gerçeği var. Da doluyor. Diğer video. Bunu deneyeceğim. Ay. Çıkacağız buradan. Şimdi çıkayım şuradan. Ya ben şimdi ben buradan çıkacağım. Şey yapacağım. Neydi? Kendi face'imden şey yapacağım. Kendi face'ime gidip Minecraft açacağım ve Herobrine geliyor mu gelmiyor mu diye bakacağım. O gerçek değildir diyorsanız Minecraft o gerçek. Yalan değildir. Şimdi açıyorum.
Kimdir?
Ah.
İlkle devam edelim. 600 lira lütfen.
Son
Hasan Tahsin kimdir?
8
Dram var, 200 lira lütfen.
olmadı.
Ermenistan neresidir?
Aa, bu benim bakın. <laughs> Şimdi
Dram var, 400 lira lütfen.
Minecraft. Minecraft'a buradan geliyoruz. 1.5.2. Minecraft'ta Herobrine 1.6.2'de yok, şey yapılıyor, siliniyor. Ben de 1.5.2'yi açacağım şimdi. Şunu kapatalım. Evet, açılıyor. Ama bir şey olmuş. Açmıyor. Niye açmıyor? Bilmiyorum.
1000 lira lütfen.
Açacağım. Sohbetimde kimler var ona bir bakayım. Furkan Yıldız. <laughs> Şimdi tekrar giriyorum.
Hadi oğlum.
Bir dakika.
Selin gel.
Hayır. Hayır ya, hayır.
Tamam anneanne, bir dakika.
Aman video çekiyor.
Evet, döndüm. Zaten buradaydım. Bir yere gitmedim.
Fransa'da doğdu, Beşiktaşlı oldu. Helal olsun sana.
Meşhur eski siyahi futbolcudur.
Yükleniyor. Bekleyeceğiz.
Pascal Nouma kimdir?
Hadi oğlum. Anneanne baksana be. Video çekiyorum.
Roma rakamlarındaki X'in karşılığı sayıdır.
Video çekiyor. Sonra çek.
Büşra'ya bakıyoruz. Doğru.
Evet, yükleniyor.
400 lira.
O zamana kadar oyalanalım.
Güvenlik amacıyla kullanılan, hamile kadınların geçmesinin sakıncalı olduğu cihazın adıdır.
Şöyle bir şey. Ama göstermiyorum.
Büşra. X-ray nedir? Devam. X kategorisi 600 lira lütfen.
Daha bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Matematik işlemlerinde genellikle sayıların yerine kullanılan harflerden X ve Y olmayan.
Minecraft Alpha'da
Büşra.
Minecraft Alpha indirmeyi deneyeceğim.
Z nedir? Alkış Büşra'ya. Konu başlığı alalım.
Şimdi benimkisi de mi kaldırılıyor?
Devam edelim lütfen. 800 lira.
Çünkü Alpha'da Herobrine var. Onu da kaldırmadım. Minecraft'ın en eski sürümlerinden biri. İnşallah yapabilirim. Yüklendi mi? Ona bakıyoruz. Ben yükleyince video devam ettireceğim. Evet, olmadı. Galiba burayı da bir şey yapmışlar. Yeniliyorlar mı? Yoksa bir altın yapıyorlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Veya kaldırdılar oyunu. O yüzden olmadığı için Alpha indireceğim ve Alpha'da yapacağız. Bu bölüm böyle. Ama yoktur. Alpha dışında modsuz Herobrine yok.
Gündemde 200 lütfen.
Kendinize iyi bakın.